Herkese merhabalar. Uzun zamandır dizi önerisi yapmıyordum. Hep film önerisi yapmıştım. Ama son zamanlarda birkaç dizi izleme fırsatım oldu. O yüzden ben de bu dizileri derleyip sizlere önermek istedim. Şimdi hızlıca dizilere geçiyorum. Mindhunter 2017 yılı yapımı, IMDb puanı 8.6. Bu diziyi bayağıdır önermek istiyordum çünkü adını çok duyduğum bir diziydi. Ancak ben de fırsat bulup yeni izleyebildim. 70'lerde geçen ve kitap uyarlaması olan bu yapım, FBI'nin davranış biliminde görevli olan ajan Holden Ford ve Bill Tench'in zamanında birçok insanı öldüren Ed Kemper, Charles Manson gibi kötü şöhretli seri katilleri hapishanelerinde ziyaret ederek araştırmasını anlatıyor. Bu araştırmaların sonucundaysa suçlu profilleri çıkartıyorlar ve katillerin gözünden bakarak yeni seri katilleri yakalamaya çalışıyorlar. Dizinin birkaç bölümünün yönetmenliğinde David Fincher, yapımcılığında ise Charlize Theron bulunuyor. Dizinin ağır ilerleyen ama merak ettiren bir yapısı var. İzlemeyi düşünürseniz birinci bölümü izledikten sonra hemen karar vermemenizi, diğer bölümlere de bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü dizi asıl ikinci ve üçüncü bölümden sonra merak ettirmeye başlıyor. Özellikle polisiye suç severlerin ilgiyle izleyeceğini düşünüyorum. Afterlife 2019 yılı yapımı, IMDb puanı 8.4. Eşinin ölümünün ardından depresyona giren Tony'nin yaşadıklarını ve hayata devam ediş şeklini ele alıyor. Yer yer duygusal, yer yer komedi unsurları barındıran ortalama 25 dakikalık bölümlerden oluşan mutlaka izlemenizi tavsiye ettiğim çerezlik bir dizi. Godless 2017 yılı yapımı, IMDb puanı 8.3. Tek sezondan oluşan bu mini dizi 1880'li yıllarda geçiyor. Frank Griffin denen suçlunun ve onun yıllarca büyütüp oğlu olarak gördüğü Roy Good'un hikayesini ele alıyor. Roy bir gün Frank'e ihanet ediyor. Frank ise adamlarıyla beraber Roy'un peşine düşüyor. Ben pek western filmi veya dizisi sevmem ama bu dizinin sinematografisini gerçekten çok beğendim. Hiçbir sahnesi öylesine çekilmemiş ve her bir sahnesi bir fotoğraf gibi. Özellikle western sevenlerin izlemesini tavsiye ederim. Dead to Me 2019 yılı yapımı, IMDb puanı 8. Orta yaşlarda olan Jen'in kocası cinayete kurban gitmiştir ve katili de bulunamamıştır. Kocasının ölümünün acısını hala atlatamadığı için de öfke kontrol problemleri yaşamaktadır. Bu sebepten dolayı da seanslara gider. Bu seanslara gittiği sırada bir gün Judy isimli bir genç kadınla tanışır ve onunla çok iyi dost olurlar. Daha sonrasında ise bir takım absürt olaylar ve cinayet hakkında gelişmeler olur. Bu dizide ortalama 30 dakikadan oluşan, arada güldüren, arada hüzünlendiren kara mizah bir dizi. Çerezlik, sizi yormayan bir dizi arıyorsanız izlemenizi tavsiye ederim.
Outer Banks 2020 yılı yapımı, IMDb puanı 7.6. Başrol karakterimiz John B. ergenlik çağlarında yoksulluk çeken bir gençtir. Zamanının çoğunu 3 arkadaşıyla beraber tekneyle dolaşarak geçiriyordur. Bir gün hep beraber denizde gezerken batık bir tekne bulurlar. John B. bu batık teknenin bir senedir kayıp olan babasıyla bağlantılı olabileceğini düşünür. Bir de babasının ortadan kaybolmasıyla ilgili bir hazine efsanesi vardır. John B. ve arkadaşları da bu hazinenin peşine düşer. Yorumlarda bazen gençlik dizisi ya da film önerisi isteyenler oluyor. Bence bu dizi diğer gençlik dizilerinden daha farklı. Diğer gençlik dizileri daha çok lüks, partileme, cinsellik, sosyete ve lise olayları üzerine kurulu oluyor. Bu dizi en azından size bir macera yolculuğu ve aksiyon sunuyor. O yüzden Elit, Aşk 101 ve buna benzer dizilerden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ek olarak Biohackers isimli bir diziden bahsetmek istiyorum. Geçen ay çıkan ve IMDb'de de 6.8 puan alan bir dizi. Kanalı takip edenler iyi bilirler ki ben IMDb'de 7-6 puan alan dizi ve filmleri önermemeye özen gösteriyorum. Hatta 6.9 puan almış olsa bile önermek istemiyorum. Çünkü mutlaka ufak da olsa bir saçmalık ya da mantık hatası oluyor. Ama bu diziye bir şans vermek istedim çünkü adı ve konusu ilgimi çekti. Konusu ise tıp fakültesini yeni kazanmış ve okula yeni başlamış Mia isimli bir kız var ve bu kız küçük yaşta ailesini kaybetmiş. Ailesini kaybetmesinin ise okuldaki profesörle bir bağlantısı olduğunu öğrenir ve bunu açığa çıkartmaya çalışır. Her ne kadar dizideki biyokimyasal olaylar dikkat çekici olsa da bana göre mantık hatalarıyla dolu olan saçma bulduğum birçok sahne var. O yüzden IMDb'de 6.8 puan almış olması bana gayet makul geldi. Bilmiyorum siz açıp izler ve beğenir misiniz ama benim için iyi bir dizi demeye yeterli değil. Evet, bu hafta size 6 tane diziden bahsettim. Bunlardan 5 tanesi izlemenizi önerdiğim diziler ama diğer 6.sını hani önermiyorum, bilemiyorum. Artık izler misiniz? O size kalmış. Umarım aralarında izlemedikleriniz vardır ve bu öneri sonunda izlersiniz. İzledikleriniz varsa da aşağıya yorum olarak dizi hakkındaki düşüncelerinizi bekliyorum. Bu arada biliyorsunuz ki Amazon Prime artık resmi olarak Türkiye'de. Ben daha öncesinde Prime dizilerinden pek önermemiştim çünkü üyeliği olmayan çok fazla insan var. Ve nedense Netflix, BluTV vesaire gibi platformlar çıkmaya başladığından beri insanlar daha öncesinde nerelerden dizi izlediğini unutmuş durumda. Netflix dizisi ya da filmi önermediğimde ama bu dizi Netflix'te yok ya da bu film Netflix'te var mı gibi yorum ve sorularla karşılaşıyordum. Ben de o yüzden daha çok Netflix film ve dizilerine ağırlık vermiştim. Ama şimdi Amazon Prime resmi olarak Türkiye'de olduğu için ve Netflix'e oranla daha uygun, hatta ilk ay ücretsiz olduğu için birçok insanın Prime üyeliği alacağını düşünüyorum. Yani bundan sonrasında sadece Netflix değil, Amazon Prime'de bulunan içeriklerden de Öneri yapacağımı ve bu önerileri de önümüzdeki haftalarda paylaşacağımı belirtmek isterim. O yüzden mutlaka takipte kalın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yer yer duygusal, yer yer komedi unsurları barındıran... <laughs>
Bulu bulu bulu.
Dead to me. Dead to me.
Get to me.
Çaktı me. Çaktı me. Dead to me.
Evet, bunu kimse anlamayacak. Sadece kardeşler arasında.
Koyayım mı küçüklük videonun arkasına?
Hayır.
Bu seanslara gittiği sırada bir gün Judy isimli genç bir kadınla tanışır ve onunla çok iyi dost olurlar. Ay, bakmıyorken söylüyorum, kameraya bakıyken.
Bakınca
<laughs> Kameraya bakıyor ki sıkıntı. Konuşamıyorum öğretmenim. <laughs> Öğretmenim. <laughs>
bir şey sorabilir miyim?
Öğretmenim.
<laughs> Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Madem sen burada benim için iyi bir dizi demeye yeterli değil diyorsun.
Niye öneriyorsun?
O zaman niye öneriyorsun bu diziyi?
Bunu soranlar yorumlarda oluyor. Bazen ben en sonda 5 dizi öneriyorum ya hep. 5 dizinin sonunda artık şey yapıyorum.
Hı hı.
Eğer izlediysem kötü bir dizi önermeme yapıyorum mesela. Hani bunu izleyip vaktinizi kaybetmeyin anlamında. Kapış?
<laughs> Tamam abim, abim tamam ya.
Bunu da koyarım bu arada kamera arkasına. Soran olur çünkü. <laughs>